Giresun'da geçtiğimiz hafta sonu yaşanan selde kaybolan 7 kişiden birinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Giresun'da geçtiğimiz hafta sonu yaşanan selde kaybolan 7 kişiden birinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Kayıplara ulaşılması için AFAD ekiplerinin yanı sıra jandarma, sahil güvenlik ve STK ekipleri de önemli çaba gösteriyordu. Bu çalışmalar sonucunda Elazığ'ın aralarında bulunduğu AFAD ekiplerinin dalgıçları Dereli ilçesinde kaybolan Kemal Akar'ın cansız bedenini olay yerinde 14 kilometre aşağıda Duroğlu bölgesinde Dere ilçesinde buldu.